Nida burada birisi uyuyor. Çok çekici.
Ya kes!
Gençlik beni seviyor.
Yat şuraya. Evet kızlar 3, 2, 1 hızlı hızlı buyurun.
Burada birisi uyuyor Nida. İnsan olabilir mi bu?
Ben böyle birini görmüştüm televizyonda sanki.
Ben de gördüm sanki biraz.
Biraz daha aşağı HES kodunu alırım.
Kestik. Begüm.
Kötü mü?
Hanginiz Begüm'dü? Ha Nida.
Efendim.
Ablacığım sen mucuğu biliyor musun?
Evet.
Göster. Ağzınla da yapacaksın. Heh. Evet şimdi hızlı hızlı yapıyoruz. Müzisyen ver müziği.
Korkutayım mı? Bir saniye, çok güzel bir korkutma yolu biliyorum.
Ben hazır olayım da.
Ne yapıyorsun arkadaş?
Köy yerinde bir tık şu.
Arkadaşım. Elini... Arkada kamera var. Elini oraya koyma. Evet. <laughs> Evet.
Horoz oraya geldi galiba.
Hayır, senin kendini koruman çok hoşuma gitti. Evet. 3, 2, 1, buyurun.
Nida burada birisi uyuyor. İnsan olabilir mi? Dur korkutalım.
Kestik. Sen kaça gidiyorsun?
Efendim?
Kaçıncı sınıftasın?
Üniversitedeyim.
Kayyum atansın inşallah.
Arkadaşım şu maskeleri çıkarsınlar kızlar. Sen ölçtün ateşlerini.
Ben bilemem, onlar genç, onların sağlığı açısından bir şey diyemem.
Kızlar çıkarmak istiyorsanız çıkarabilirsiniz. Ya da biriniz
Nereye?
Ama birbirinize çok yaklaşmayın.
çıkarabilir.
Kolunuza takın, birbirinize çok yaklaşmayın.
Evet. Ya da güvenli olsun istiyorsanız.
Ve acele edin çünkü sadece bir günümüz var.
Evet kızlar hızlı söylüyorsun. Bu insan olabilir mi? Ben böyle bir insan görmüştüm. Aa durun uyandıralım bakalım insan mıymış? Mucuk. Tamam evet 3, 2, 1. Mucuğu nereye yapacağını biliyorsun değil mi? Evet.
Evet.
3, 2, 1. Buyurun.
Burada birisi uyuyor. İnsan olabilir mi?
Ben böyle bir insan görmüştüm televizyonda sanki.
Uyanmadı.
Nida senin böyle bir anın mı var? Niye ısrarla?
Yok, bu benim özel yeteneğim de Yunus sesi.
Ne sesi?
<laughs> Yunus.
Sevgilin var mı?
Yok.
Arkadaşım kızın özel yeteneği Yunus sesi çıkarmakmış. Evet. Gılıgılı'dan alıyoruz. Ayşe sen de o sırada burnuna mucuk yap. Tamam evet 3, 2, 1 buyurun.
İnsanmış.
Ne istiyorsanız alabilirsiniz.
Arkadaşım saçmalama.
İnekler arkada.
Korkarak düşüyorsun. Sonra hemen ayağa kalkıyorsun. Kızlar diyor ki biz buraya kamp yapmaya geldik.
Evet de eve kimle girdiler? Bunlar çilingir mi? Nasıl girdi benim eve?
Yani bu mantık olarak açık.
Arkadaşım.
Burada duvar var, duvar, kerpiç.
Ben montajda koyarım duvarı sonra.
Ben kerpiçte koydum zaten.
Evet.
Montajda anlayacağım.
Evet, sen düşme anından alıyoruz. Ne?
Enişte burası duvar. Eve nasıl girdiler?
Ya girmişler eve ya.
Mişler ne?
Kapat o zaman şu tarafı da eve girsinler kapıdan.
Olmaz abi, açık bu şey. Uğraşamam ben onunla ya.
Yat şuraya.
Şey.
Evet.
Köy evi ya belki hani o yüzden.
Hepsinin fikri var. Evet. Dokun şuna.
Kimsiniz? Kimsiniz lan? Bu telefon kimin? Kafası hala bunda. Kimsiniz? Evimde ne arıyorsunuz?
Biz buraya kamp yapmaya geldik.
Tamam, şuraya geç.
Arkadaşım.
Ne yapayım, direnemem ki. Köylü yüreği.
Arkadaşım. Sen biraz tersliyorsun kızları. Ben buraya kafamı dinlemeye geldim. Yalnızlığı seçtim. Niye yalnızlığı seçtin? Çünkü senin 10 yıldır beraber olduğun kız en yakın arkadaşınla bir gün sonra evlendi. Sen de 20 yıldır kendini buraya kapattın. Küstün hayata.
Karı ölmüştür çoktan. 30 yıl saydık.
Hayır.
10 üstüne 20, 30.
Evet.